Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle Eureka fc3 Sprey Spin Mop'u inceleyeceğiz. Kutu içeriğinden neler çıkıyor ona bakacağız. Kullanımını tabii ki beraber deneyeceğiz. Ardından da ürünün değerlendirmelerini sizlerle yapıyor olacağız. Bu ürün nasıl tedarik ediliyor? Xiaomi markasına ait bir üründür ve bunun Türkiye distribütörlüğünü Mieko adlı bir firma gerçekleştiriyor. Mieko adlı bu bahsedeceğim firma Xiaomi'nin yetkili tedarikçisi. Yani güvenle satın alabileceğiniz bir firma olacak. Ayrıca bunun haricinde de videonun ilerleyen kısımlarında sizlere göstereceğim farklı model süpürgelerle yakın zamanda piyasaya girmiş durumda. Onların da incelemelerini sizlerle videonun ilerleyen kısımlarında yapacağız. Şimdi ilk etapta kutu içeriğinden neler çıkıyor onları göreceğiz. Daha sonrasında da süpürgenin teknik özelliklerinden ve kullanımından sizlere bahsedeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Şimdi hadi kutu içeriğinden neler çıkıyor birlikte bakalım. Şu şekilde görmüş olduğunuz bir kutusu var. Ön tarafta sprey mop'un bu şekilde bir görseli bulunmakta. Arka tarafında da özelliklerinin yazılı olduğu kısım var. Özellikler neler? Ön tarafında LED bir aydınlatma bulunmakta. Bu da örnek veriyorum koltuk altına falan girdiğinizde oranın da aydınlatılıp sizin göreceğiniz bir biçimde temizlik yapmanıza olanak sağlıyor. İki tane paspası bulunmakta ve bu iki paspas gerçekten çok efektif bir biçimde dönüyor. Onun haricinde hem kuru hem ıslak alanda temizlik yapabiliyorsunuz bununla. Yani örnek veriyorum, siz isterseniz spreyleme yöntemiyle yeri ıslatarak temizleyebilirsiniz veya yerinizde örnek bir şeyler döküldü. Bunları paspaslamak için, temizlemek için de kuru bir şekilde orada gezdirebiliyorsunuz. 2200 miliamperlik bataryası sayesinde kesintisiz olarak tam 25 dakika çalışma süresine sahip bu cihaz. Onun haricinde de büyük bir su tankı bulunmakta. Su tankının büyüklüğü de 230 mililitre. Şimdi bu moplardan içerisinden 4 tane çıkıyor. Kutu içeriğinden zaten biraz sonra göreceğiz. 2 tane ana, 2 tane de yedek olarak toplamda 4 tane mop çıkmakta. Kutuyu şu şekilde açtığımda ilk etapta karşımda burada kullanıcı rehberi bizi karşılıyor. Bu İngilizce olarak burada paylaşılmış. Ancak bunun Türkçe kullanım kılavuzu da içerisinde var mı zaten biraz sonra beraber görürüz. Şimdi burada mop başlığını görüyorsunuz. Gerçekten ağır bir parça bu arada. Zaten moplama yaparken zemine bir baskı uygulanması açıkçası zemindeki temizliğin kaliteli olması için gerekli olacaktır. Alt tarafında bakın burada mop başlıklarını takacağınız yer alıyor. Bunlar ikisi de aynı zamanda dönüyor. Yani siz birini çalıştığı zaman biri döndüğünde diğeri de aynı şekilde dönme işlemini sağlıyor. Bakın şöyle zaten çevirdiğimde ikisi de içeri, dışarı döndürdüğümde ikisi de dışarı yöne dönüş sağlıyor. Bu ön tarafında görmüş olduğunuz kısımda bir tane ışık var. Az önce bahsettiğim ışık.
Üst tarafında tam şurada batarya göstergesi bulunuyor. Bu batarya göstergesi cihazın şarj oranını burada sizlere göstermiş oluyor. Şurada da Eureka yazısını zaten görebiliyorsunuz. Şarj etme kısmı için arka tarafında burada çıkartılıp takılabilen bir kısım var. Bir adaptör vasıtasıyla şarj ediyorsunuz bunu. Ardından bunu tekrardan buraya takıp kapatabilirsiniz. Su doldurmak için şuradaki kısmı açıyorsunuz ve açtıktan sonra burada filtreli bir hazne var. Bu filtreli hazneden suyu doldurup kullanım sağlayabiliyorsunuz. Spreyleme işlemini bu arada şu ön tarafta minik bir delik var. Buradaki delikten gerçekleştiriyor ve zaten biraz sonra şuraya takacağımız başlığı da nasıl takacağımızı birlikte göreceğiz. Ayrıca koltuk altlarına girebilmesi gerçekten çok basit. Bakın şu şekilde tamamıyla zemine sıfır bir biçimde, yani paralel bir biçimde düz bir hal alabiliyor ve böylelikle rahatlıkla koltukların altına da sokabiliyorsunuz. Dik bir biçimde de kaldığında böyle stabil duracaktır. Paspaslarına gelecek olursak bu şekilde paspaslar var ve bu paspaslar cırt cırtlı. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz, tutuyorsunuz ve şurada ortadaki kısma denk gelecek şekilde takıyorsunuz ve bunu da aynı şekilde taktığınızda artık paspaslar kullanıma hazır durumda. Bakın böyle hemen çektiğinizde gelmiyor. Direkt olarak şöyle sağlamca tutup çektiğinizde gelecektir ki bu dönerken gayet güzel bir temizlik sağlayacak. İçerisinden gördüğünüz gibi bir tane su doldurmak için bu şekilde yardımcı bir kap bulunuyor. Zaten direkt olarak musluktan buraya doldurmak kolay olmayacağı için bunun içerisine suyu yerleştirip bunun içerisine suyu döküp buradan içeriye doldurmak sizler için daha da kolay olacaktır. Bu çok işinize yarayacak bu arada. Bir tane küçük tornavida çıkıyor. Ürünün montajı sırasında hiçbir ek malzemeye gerek kalmadan kolaylıkla işlerinizi halledebiliyorsunuz. Bakın içerisinden iki tane ince kalem pil, bir tane de kapak çıkıyor. Bu kapağın da neye yaradığını şimdi şurada göreceksiniz. Süpürgenin tutma kolları var. Yani tutma kolları ayrı ayrı parçalar halinde gelmiş durumda. Bunları birlikte monte edeceğiz. Ardından süpürge tam bir parça halinde çıkacak. Nasıl monte edildiğini de sizlere göstereceğim ve bu pillerin de neye yaradığını zaten biraz sonra göreceksiniz. Şurada bakın pillerin takılabileceği bir hazne bulunmakta. Burada hem açma hem de spreyleme için ayrı bir tane tuş bulunuyor. Cihazı açmak için buradaki tuşa bir kere basıyorsunuz. Spreyleme yapması için de şu alttaki tuşa bir kez basmanız gerekli. Pilleri buraya takmadan önce öncelikle şunların montajını ben gerçekleştireceğim. Toplamda 4 tane parça çıkıyor. Bu 4 tane parçayı monte ettiğiniz takdirde kocaman büyük bir süpürge parçası oluyor. Montajında gerçekten zor bir şey yok. Zaten ikisi şöyle delikli, özür diliyorum geçmeli. İkisi de delikli olmak üzere parçalar var. Zaten sırasıyla birbirine monte ettiğinizde montaj işlemi tamamlanmış oluyor. Şu parçaların uzunluğu birbiriyle aynı. Yanlış mı taktım diye düşünmenize yer verilmemiş. Bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Ardından buradaki kısmı da aynı şekilde alt tarafa monte ederek devam ediyorsunuz. Şöyle uzun bir sapı bulunmakta. Şunu da şöyle yerleştirdim. Kitlemesi gayet sağlam. Yani açılacak mı açılmayacak mı korkusu yaşamayacaksınız. Bunu da buraya taktığım zaman Evet, şu an bu da buraya kilitlenmiş durumda. Ardından bu son parçayı da buraya geçirdiğimde artık süpürgemiz kullanıma hazır bir hale gelecek. Evet, gördüğünüz gibi tamamıyla kullanıma hazır bir hale gelmiş durumda. Büyük mü büyük bir başlığı var. Şu şekilde tam gösterecek olursam gerçekten uzun bir yapıya sahip. Ağırlığı bu arada bu taraftan <laughs> tuttuğunuz zaman kolunuzu birazcık yoracak seviyelerde. Ancak bunu yerde zaten kullanacağınızı göz önünde bulunduracak olursak ve sürekli dönme hareketleri yaptığında göz önünde bulunduracak olursak kesinlikle sizi yormayacaktır. Şimdi bu parçayı da taktıktan sonra artık süpürge kullanımı hazır. Bu arada şarj etme işleminden sizlere bahsetmedim. Şarj etmeyi de şöyle içerisinden çıkan bir adaptör vasıtasıyla yapabiliyorsunuz. Şarj cihazının nereye giriş yaptığını, yani şu şarj başlığının nereye takıldığını zaten size ilk kutu açılışı yaptığımda cihazın üzerinde göstermiştim. Ardından da şöyle de içerisinden çıkan iki tane yedek mopu da sizlere göstereyim. Bu arada bu mopların yıkanması su altında gerçekleşebiliyor. Siz isterseniz bunu musluğun altında yıkayıp temizleyip kurumaya bırakıyorsunuz. Ardından tekrardan da kullanımını sağlayabiliyorsunuz. Şimdi cihazın teknik özelliklerine gelecek olursak 40 wattlık bir motora sahip ve 40 wattlık motoru sayesinde yüzeyde dediğim spin hareketlerini yaparak paspaslama işlemini sağlıyor. Spreyleme işlemini buradaki görmüş olduğunuz kısımdan kendi isteğiniz doğrultusunda spreyleme yaparak kullanabiliyorsunuz. Eğer istemezseniz pek tabii ki spreyleme yapmayıp eğer yüzeyde bir ıslaklık varsa bu mop ile temizliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu arada eğer bir TikTok hesabınız yoksa kesinlikle açmanızı öneririm. Ayrıca firma ile ilgili detaylı bilgilere de sahip olmak istiyorsanız ve pek tabii ki bütün ürünlerini de görüntülemek istiyorsanız yine açıklamalar kısmında ekleyeceğim firmanın web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Şimdi ürün incelemesine geçelim. Su dolumunu beraber yapalım, ardından paspaslamayı da gerçekleştirelim. Bu arada kullanırken şarjının ne kadar sürede dolduğunu ve pek tabii ki kullanım esnasında da şarjının efektif olarak gerçekten 25 dakika gidip gitmediğini sizlerle paylaşacağım. Hadi şimdi başlayalım. Şimdi yakın çekimde devam ediyorum. Süpürge tam şarj olmuş durumda. Tam şarj olma işlemini 4 saat 10 dakika civarında bir sürede gerçekleştirdi. Bu 4 saat 10 dakika dolduktan sonra zaten bu cihaz prize takılıyken şuradaki 3 tane ışığın aktif olarak yandığını görüyorsunuz. Ve ayrıca cihazı çalıştırmak için örnek çalıştıracaksınız. Şu kolu hafif geriye doğru çektiğinizde hem ön tarafta gördüğünüz gibi ışık yanıyor hem de şuradaki 3 tane ışığın yandığını görüyor olacaksınız. Şimdi temizliğe başlamadan önce ilk başta su haznesini doldurmamız gerekli. Su haznesini doldurmak için bu şekilde içerisine suyu dolduruyorsunuz. Ardından şuradaki kapağı açıyorsunuz. Açtıktan sonra suyu buraya boşaltıyorsunuz. Dediğim gibi 230 mililitrelik yeterli bir su tankı var ki dolduğunda benim gibi taşırabilirsiniz. Suyu doldurduktan sonra geriye kalan suyu şuraya koyuyorum. Normalde bunun bir tanesi 150 mililitre, yalnız ben iki tane bundan doldurmaya çalıştım. O yüzden birazcık taştı. Taştığı için de burayı birazcık sildim. Paspaslama işlemini şöyle gerçekleştireceğiz. Ayağa kalktığımda süpürgeyi tutuyorum. Ayağımla hafif bastırıp şu kolu geriye çekiyorum. Bakın gördüğünüz gibi ışık yandı. Çalıştırmak için sadece buradaki tuşa bir kez basıyorum.
Bakın gördüğünüz gibi çalışıyor ve gayet de sessiz. Su püskürtme için bu yukarıda gösterdiğim iki tuştan diğerine basıyorsunuz. Bastığınızda bu şekilde su püskürtüyor ve paspaslamaya bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Ağırlığı yok denecek kadar az, çünkü süpürmeyi yaparken, yani şu an şu paspaslamayı yaparken zaten kendisi zeminde hareket ettiği için hiçbir ağırlık yaratmıyor size ve gerçekten zeminde güzel bir temizlik yapıyor diyebilirim. Cihazın ağırlığı, kendi ağırlığı zaten fazla olduğu için bu ekstradan baskı uygulamanıza gerek bırakmıyor ve süpürme işlemini de böylelikle yapabiliyorsunuz. Cihazı tekrardan durdurmak için ilk başta start stop tuşuna basıyorsunuz. Ardından şu ön taraftaki ışığın sönmesi için de tekrar yukarı doğru bacağı, şu kolu ittiriyorsunuz ve ardından cihaz kapanmış oluyor. Tam şarj ile cihazın çalışma süresi 25 dakikaya kadar çıkabiliyor. Bu 25 dakikayı neler etkiliyor? İçerisine koyduğunuz suyu sık sık buradan püskürttüğünüz takdirde, yani püskürtme tuşuna sürekli bastığınızda bu 25 dakikalık süre bir miktar daha kısalabilir. Ancak tabii ki bu kısalma öyle çok yoğun kısalma şeklinde değil. Yani 15 dakikalara falan düşecek bir süre değil. Temizlik işlemi bittikten sonra buradaki paspasları bu şekilde çekip çıkartıyorsunuz ve ardından bir musluk altında yıkayıp temizleyebiliyorsunuz. Şimdi Eureka FC3 mop süpürge dışında bu markaya ait başka modeller de var. Eureka H11 ve BR5 modelleri de dikey süpürgelerdir ve site üzerinden bunları da kontrol edebilirsiniz. Bu arada bu cihazın garantisi ve yedek parçasının teminini de Xiaomi Türkiye'nin resmi ana distribütörü olan Mieko firması gerçekleştiriyor. Tüm ürünler 2 yıl Türkiye garantili ve yedek parça ve servis konusunda da Mieko firması kesinlikle ve kesinlikle destek olacağını belirtmiş durumda. Bu arada Mieko firmasının tüm ürünlerine de göz atmak isterseniz Mieko Türkiye Instagram hesabını ziyaret edebilirsiniz. Ben bunu açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım ve belirttiğim gibi Mieko'nun web sitesinde sizlerle aynı şekilde açıklamalarda paylaşacağım. Video başında bir TikTok hesabı açmanızı söylemiştim. Bu TikTok hesabından da sizlere bahsedeyim. Mieko Türkiye TikTok hesabına girecek olursanız haftanın 5 günü canlı yayın saatleri kapsamında Türkiye'nin gerçekten en dip fiyatları ve indirimli olan ürünleri sizlerle paylaşıyorlar. Kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Cihazın çalışma süresinden bahsettim. Cihazın şarj durumundan sizlere bahsettim. Ayrıca içerisine ne kadar su aldığını da biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi su altında bu paspasları da yıkayıp temizleyebileceksiniz. Ayrıca kutu içerisinden de 2 tane yedek paspas çıktığı için gerçekten sizin için uzunca bir süre paspas alma derdinden kurtarmış olacaktır. Bu ürünün farklı anlatabileceğim bir özelliği bulunmamakta. Mop özelliği olarak gerçekten şu ağırlık dolayısıyla zaten yere uyguladığı baskı yüzünden iyi bir moplama yapacağından hiç şüphe yok. Bu arada süpürme esnasında hani şuradan su püskürtüyorsunuz ya, Yerdeki ıslaklığı minimum derecede bırakıyor ki zaten şu an kurumuş durumda. Az önce yoğun bir şekilde buraya su püskürttüm. Ancak paspaslamam bittiğinde birkaç saniye içerisinde ahşap yüzey olmasına rağmen hiçbir şekilde bir nem kalmadı. Videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şayet bu üründen satın almak isterseniz dediğim gibi web sitesinden ziyaret edip ürünün kontrolünü sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.